Viski katil,
Abi şimdi kim
Katil Yankee.
viski katil.
katil?
Oha, iki tane viski var lan.
Yankee, Yankee çok yaklaşma Yankee'ci.
What the...
Vallahi bence viski.
Şşş. Sierra, Sierra.
Lacivert viski katil. Lacivert viski
Hayır.
Hangi viski?
katil.
Vallahi bak Sierra olamaz çünkü Sierra bir öncekinde katildi.
Tamam olabilir. Sen
Sierra
Bir şey
değil
değil ki.
soracağım.
misin?
Yalnız iki kişi viski yalnız, haberiniz olsun.
Bir şey diyeceğim, yok.
Hey, girme girme.
Oyunla ilgili bilgi vereyim. Ben biliyorsunuz gerçi de. Bir kişi iki round arka arkaya katil olabiliyor.
Evet.
4 round oldu geçen hafta.
Ya sen misin ya? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun bize? <laughs>
Hayır, ben değilim. Kesinlikle ben değilim.
Bence lacivert viski katil.
Bence sarı Yankee.
Lacivert viski olabilir.
Sarı Yankee.
Lacivert viski katil.
Sarı Yankee katil.
Abi kim? Bıçağını çıkarttırım.
Lacivert.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir kişi eksik biz
Lacivert viski.
Oğlum hep.
burada tartışırken.
Oğlum bak, bak aynen lan, dur dur bekle. Kim o, kim? Bekle, onu bulmamız gerekiyor.
Sierra, Sierra yok. Sierra yok, Sierra. Katil Sierra.
O yok, Sierra olamaz lan. O çok nadir. Olamaz. Lan nerede ki?
Yo.
Sierra neredesin?
Sierra.
Sierra dışarıda, Sierra dışarıda. Sierra bir yerlere gidiyor. Gelin gelin gelin.
O.
City Bey, City Bey.
<laughs> City Base. Çok iyi.
Lan ben de şiş. CSGO oynamıyoruz burada.
Burada, burada, burada. Gelin buraya, gelin buraya.
Nerede?
Gel, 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 gel.
Geliyorum. Dur, kimin peşindesiniz şu an?
Değilmiş. Niye konuşmuyor? Katil.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben vurdum. Hayır.
<laughs> Hepinizi kandırdım.
Oğlum niye vuruyorsunuz?
Tango katil.
Oh, tango tango tango. Beyler tango, beyler tango tango.
Tango, tango.
Beyler tango. Beyler arkamdan geliyor. Lan arka.
Tango.
Sesi kesildi.
Tango katil, tango katil, tango katil.
Öldü galiba. <laughs> Neredesin? Nayda.
Lan öldü.
Oh. Efsane taradım.
Ya bir kere daha tanığım ya. O tanık olmaktan bıktım.
Sıkıldım amına koyayım tanık olmaktan ya.
Ben de çok sıkıldım. Çok tanık oldum ya.
Ben de bıktım. Tanık fazla. Çok fazla oluyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Zulu'nun sesini beğenmedim. Zulu katil.
Zulu.
Aynen. Bence de Zulu.
Zulu. Zulu.
Renkten patlıyor abi adam.
Zulu katil vuruyorum.
Zulu.
Zulu renkten patladı o.
Hadi be.
Uniform. Katil uniform, katil uniform.
<laughs> Sadece biz kaldık. <laughs>
Katil uniform. Silah nerede?
Tilki ama sonuç. Lan gel lan buraya gel gel.
Miko katil.
Gel gel gel.
Miko katil benim.
Allahu Ekber.
Miko katil.
Ben ne alakası var? Ben hiçbir zaman katil olmam. Var silahınız gidecek yani. Öldürün ama silahınız gidecek. Ben size açıyorum, bana değil.
Oo, katil değişmiş burayı baba. Miko katil, Miko katil.
Katil ne yaptık
Gel gel.
Miko.
Gel. Oğlum ben katil değilim diyorum size ya.
Ha bok değilsin lan, ikimiz kaldık.
Allah.
Nereye? <laughs> Allah Allah.
Oğlum ne alakası var lan? Ben ne ara... Oğlum gel bak yanıma gel. Neredesin?
Tamam geliyorum. Ofise gel, arkandayım.
Neredesin lan? Ortaya gel seni. Bak tamam lan ben değilim lan. Ama bak görürsün. O demedim mi ben değilim diye?
<laughs> Abi adam takıldı öldürdü lan.
Ben de... Oğlum ben... <laughs>
Aa.
Baba katil Delta. Bu kadar basit.
Abi neden Delta söyle. Neden Delta? Neyini gördün?
İçime doğdu. İçime doğdu. İlk gördüğüm oydu çünkü.
Aynen aynen. Yok yok kesin o. Dur konuşan kimdi? Öbür konuşan kimdi?
Ben de.
Pembeli kimdi?
Ha, pembeli şu.
Pembeli kim?
Bravo. Bravo.
Bravo lan. Suçladın herkesi.
Ben değilim abi.
Kesin bravo. O yok yok o kesin o bak.
Ben değilim abi. Niye? Bir şey diyeceğim. Ben
Sensin o sen.
şeyi bile kullanmadım. Mikrofonu bile kullanmadım.
Bravo oğlum bravo. Oğlum o
Ben değilim.
Foxtrot baba.
şeye konuşan
Katil Foxtrot.
Oğlum bak bak çok konuşuyorum fazla Şşt, Delta.
kimdi?
Delta.
Mikro. Abi katil Miko. Abi.
Delta. Delta. Delta çok şüphelisin.
<laughs> Abi. Miko katil.
Oo, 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 uzak durun.
Okay. Miko Miko.
Lan ne Miko'su lan?
Katil Miko.
Miko katil. Miko.
Yaz. <laughs>
<laughs> Öldür onu öldür.
Kimse kimse tanık. Abi öldürme vallahi ben değilim.
Ben tanırım.
<laughs> Abi vallahi değilim.
Miko Miko Miko. Öldürürsün.
<laughs> Abi vallahi değilim. O.
O değil o değil. Vallahi değil. Vallahi.
Bravo bravo bravo.
Öldürdüm.
Allah cezanı bravo. O
Çok açık.
Ya bravo çıktı amına.
var ya böyle. Kimde bir şey vardı böyle diyordum. Tanım yine.
Tamam gelme arkamdan abi gelme.
Vurursan boşu boşuna vurursun beni.
Arka. <laughs> Oğlum ben de gördüm.
İndi ya indi ya.
Gördüm.
Oh be oh be tamam.
Dedim ben sana.
Ah ulan be.
Miko katil. Miko bizi kovalıyor.
Ben tanım tanım.
Oğlum bok atmayın bok atmayın.
Boşuna öldürürsen boşuna tanım.
Juliet.
Kurtar beni Oscar. Oscar
Delta Delta. Kesin hatta
Juliet
bıçağı var Oscar.
bak ben sana söyleyeyim.
katil değil. Juliet katil değil. Ben de değilim.
Miko bizi kovalıyor Oscar.
Katil değilim abi.
Delta rol oynuyor gibi geliyor bu aralar.
O.
Delta sensin değil mi?
Aha! Papa papa
Oo dur kim?
Aa, papa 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 kaç kaç.
papaymış papa.
O bekle bekle silah almamız gerekiyor beyler.
Papadan kaç, papadan kaç.
Medine.
Geliyor.
Abi çok ürkütücü. Papa gelme papa. Papa gelme. Vallahi gelme. Vallahi gelme papa. Papa gelme. Papa gelme lütfen. Papa. Papa.
Ulan.
<laughs> Abi gördüm. Papa değişti değişti papa.
Kaçıyor sürekli. Sarı Juliet katil.
<laughs> Juliet sensin.
Peşimdesiniz, kovalıyorsunuz.
Kaçıyor sürekli.
Abi
Kovaladığınız için kaçıyorum.
Kaçıyor.
ben pembe Juliet'i öldürmek istiyorum ya. Pembe Juliet çok şey.
Sesinden de belli. Beni Sarı Juliet katil.
Ve
Kovaladığın için kaçıyorum.
Evet, Sarı Juliet katil.
Aha. Adamın sesi kesildi. Öldürdü kesin.
Woohoo!
Oley.
<laughs>
Baba katil kim?
Benim.
Bence bravo. Bir saniye. Miko. Miko.
Bravo katil değil silahlı.
Bravo katil değil.
Tango'yu vuracağım.
Ben değilim.
İçime doğdu tango.
Tango katil.
Miko Miko Miko.
Hayır.
Tango katil.
Lima katil, Lima katil, Lima katil abi. Kovalıyor, çok dibime giriyor.
Abi Lima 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 Lima. Kaç abi kaç. <laughs>
Lan.
Ha ha ha.
Miko'ymuş.
<laughs>
Dedim abi Miko diye.